Afrika'nın en büyük mescidi konumundaki Cezayir Ulu Camii, Fransız sömürge döneminin izlerini ülkeden silmek adına yapılan en önemli eserler arasında yer alıyor. Tasarımında İslam tarihinin çeşitli dönemlerinden motifleri barındıran cami, içerisinde huzura doyulabilen ağaçlarla süslü avlusu ve ziyaretçilerine görsel şölen yaşatan minaresiyle birçok yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği mekanların başında geliyor. Cami, Cezayirliler için ihtişamı ve görsel güzelliğinin yanı sıra ülkede Fransız sömürgesinin izlerini silmek adına da birçok manevi değeri barındırıyor. Cami hakkında konuşan Cezayir Alimler Birliği Başkanı Abdülrezzak Kasım, Cezayir Ulu Camii'nin birçok maddi ve manevi özelliği bir arada bulundurduğunu ifade etti.